Herkese merhaba. Bugün 30 Aralık Cumartesi. Bugün Türkiye'de hava nasıl olacak hep beraber bakalım. Bugün ülke genelinde yağış beklenmiyor. Bugün Marmara, yer yer Ege kıyıları ve Akdeniz kıyılarında sıcaklıklar 15 derece üzerinde seyredebilir. Marmara'nın geneli, Ege'nin özellikle iç kesimlerinde, İç Anadolu'nun güneyi ve Karadeniz'in kıyı kesimlerinde sıcaklıklar 10 derece üzerinde seyredecek. İç Anadolu'nun geneli ve özellikle doğusunda 10 derecenin altında seyreden sıcaklıklarla da karşılaşmak mümkün. Bugün yer yer Doğu Anadolu'da ve Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde sıcaklıklar 5 derecenin altında seyredecek. Bir de nem durumuna bakalım. Bugün Marmara'nın batısında ve Ege'nin kıyı kesimlerinde yer yer İç Anadolu, Doğu Anadolu ve yer yer Güneydoğu Anadolu'da nem oranları %80'lerde seyredecek. Karadeniz, Akdeniz'in iç kesimleri, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'nun geniş bir kesiminde nem oranları %40'larda seyredecek. Bir de bulutluluk durumuna bakalım. Bugün sabah saatlerinden itibaren Marmara, Ege'nin iç ve kıyı kesimlerinde, Akdeniz'in geniş bir kesiminde ve özellikle İç Anadolu'nun doğusunda, Orta ve Batı Karadeniz'in kıyı kesimlerinde yoğun bulutlar görmek mümkün. İlerleyen saatlerde bu bölgelerde yoğun bulutların etkisini görmeye devam edeceğiz. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere yarın tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.